Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz bakalım? Bugün günlerden cumartesi. Güzel bir gün, güzel bir cumartesi. Hava sıcaklığı kaç derece? Önemli olan o. Oh, 19. Çok tatlı. Çok tatlı. Benim aklımda şu an Milli Park'a gitmek var ama nedense bisiklet yoluna giresim geldi. <laughs> Bir yerden dönsem gitsem iyi olacak ama. Nereden dönsem, nereye gitsem, nasıl gitsem. Kabaca 2 saatim var dışarıda geçirebilecek olduğum. Sonra eve dönüp duş. Sonrası iş. İş öncesi sürüş. Uzun süredir yapmadığım bir şey. Kısa tayta bu sene ilk defa geçtim diyebilirim. <laughs> En son aylar önce. Mehmet Çakar'la Ayla Gökmen sürüşünde kısa tayt giymiştim. Döneyim ben burada sağa. Çok gelişi güzel oluyor ama. Olsun. Kısa tayta alışkın olmadığımdan bacaklar hafif <laughs> serinledi. Olsun, önemli değil. Üzerimde de rüzgarlık ya da yelek olmadan çıkmaya alışkın olmadığım için üst bedende böyle tatlı tatlı serinlik alıyorum ama hava ısınacak. Ben de ısınırım. Performanslı bir sürüş yapmayı düşünmüyorum. Zaten hiç alışkanlığım değil performans. Benim alışkanlık ya da benim performans diyeyim, en fazla tırmanış yapmak oluyor. O da 500 1000. Özellikle son zamanlar 1000 olunca tadı çıkar oldu. Açıkçası bugün bir vücudu dinleme sürüşü yapıyorum şu an. Çünkü en son Köyceğiz'e 5 gün evvel sürdüğümde 150 kilometre mesafeye 1367 metre toplayınca ve 7,5 saat bisiklet üstünde kalınca olmadık yerlerimde olmadık ağrılar baş gösterdi. Yani nasıl söyleyeyim, yaralanma gibisine. Bir tanesi sırtım, belim, omurum. Üçünün kesiştiği noktada. Belimden biraz uzak, sırtım ve omurum. Orada bir ağrı var. Mesela onu şimdi biraz test ediyoruz. O beni yok zorlamıyor gibi. Ama bisiklet üstünde değilken oradaki ağrıyı hissedebiliyorum. O bölgede bir kuşluk var. Benim bisiklet üstündeki duruş pozisyonumla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Bisiklet zincirine yağ vurdursam mı acaba? Milli Park'a nereden gitsem acaba? Çok kararsızım ya. Bu kadar kararsızlık iyi değil. Buradan gideyim. Buradan İnci Heykeli, oradan Sarıhana, oradan Milli Park. Bir Milli Park turu atayım üşümezsem. <laughs> Üşümem ya. Üşünecek hava yok. Ama çarpılmaya müsait bir hava var. O yüzden aslında benim terlememem lazım. Çünkü üzerimde rüzgarlık yok. Aslında bir tane yazlık rüzgarlık alsam iyi olur ya. Kolsuz. Novek'ten sipariş geçeyim bari. Bir Blasier dedikleri yazlık içlik. Çünkü bir tane var şu an. Yedeğim yok. Bir ondan bir tane de rüzgarlık geçsem 1000-1200 lira bir şey tutar. Oturayım, düşüneyim, hesaplayayım bakayım. Faydalı bir alışveriş olacak mı? Aklıma geldi diye hemen almayayım. İhtiyacım var mı yok mu? Almazsam ne kaybederim? Alırsam ne kazanırım? Kıyaslayalım. Ne yapıyorsunuz siz? İş mi sizin yaptığınız? Özlemişim be kısa taytla sürmeyi. Bak iyi geldi bu şimdi. Bundan sonra kısa giyerim icap ederse. He. Bundan sonra hep kısa giyeceğimi düşünerek Novek'ten bir kısa tayt mı alsam acaba? Beğenmezsem iade ederim bak. Bu fikir güzel fikir. İyi aklıma geldi. Hava sıcaklığı 18'e düştü.
To you, I'm gonna hold you just for a while. Die with a smile. Next to you. Hadi biraz zorla. I'm gonna hold you just for a while. Die with a smile. Bugün nabız bandı da almadım. Aslında bir Gökbel çıksam çok tatlı olur da. Ne bileyim, Milli Park'a da gidesim var ya. Bugün vardiya öncesi kendimi çok yormak istemiyorum. Keyfe keder süreyim. Milli Park umarım serin değildir. Çünkü gölge olacak. Bu arada Gökhan Uzuntaş akıllara ziyan antrenmanlar yapmaya devam ediyor. Bu ara Ramazan girdiği için gündüzleri oruç tutuyor gibi. Allah kabul etsin. Oruç sonrası antrenmanlara başladı. Antrenman da hani 30 ortalamayla 60 kilometre sürüyor. 300-500 metreye tırmanıyor. Ve bunu 1.7 derecede yapıyor. Hava. Hava 2 derecenin altındayken yapıyor. Ya böyle bir disiplin, böyle bir adanmışlık yok ya. Cidden yok ya. Ayla Hanım da Datça sürüşlerine devam ediyor keyifli keyifli.
Çok güzel fotoğraflar çekmiş Mehmet Bey. Eşeklerin olduğu. Niye kırmızıda bekliyorum ki? Benim işim yolla değil. Benim işim Milli Park'la. Hadi biraz yola. Bu doğru pozisyon olabilir benim için. Bastığım wattın karşılığını rüzgar vücudumu geriye itmeden alabileceğim sürüş pozisyonu. Çok güzel hava ya. Öyle böyle değil. İyi ki çıkmışım. Daha erken çıkacaktım da. Uykuya ve öksürüğe direnerek bir müddet daha dinlendim. Gün doğumunda çıkmak vardı aklımda. Çıkamadım. Tomorrow. Kadir Kelleci ve Gökhan Uzuntaş formamı giydim. <laughs> Novak.
I'm gonna hold you just for a while. Is all I did ask for. Güzel, tadı çıkıyor. Tadı çıkıyor. Vücut iyi. Hayır, o arabayı geçsen nereye gideceksin? Bakalım buradaki yol yapım çalışması bitmiş mi? Bitmiş. Güzel. Nice. Maşallah. Paldır küldür. Şimdi bir milli park yapalım derken haftanın sonu <coughs> milli park kapatılır mı hiç? Laleler. Allah'ım yarabbim. Neyse. Daimi istikamet İçmeler. Onu 40 geçiyor. 1,5 saatte gidip gelsem. Tamam. İçmeler. City. City Tour. <laughs> Sanırım Milli Park'ta daha sezon açılmamış. Açılmadığı için hafta sonu kapalı. Ama olur mu bu ya? Şu an ben hayal kırıklığına uğradım. İhtiyacım vardı Milli Park'a girmeye de. Olsun. Gene doğanın içindeyiz, kuşlar. Burada da ötüyor. Milli Park'a giremesek de takılırız sağda solda.
İşte formanın gözünü seveyim ya vallahi. Hafif rüzgar esiyor, ona rağmen iyi koruyor. Hava sıcaklığı 17 derece bu arada. Artmıyor, azalmıyor. Rüzgar eserse bir çıtır serinlik oluyor. Rüzgarlığımı almalıydım. Almamakla hata yaptım. Neyse. Eve gider gitmez yıkayayım da temiz bir rüzgarlığım olsun. Bir de icap ederse bugün gene iş çıkışı 12 kilometre siteler turu yaparım. Şimdi yapacak olduğum kabaca 22 kilometre olacak. Öğlen bir liman yapabilirim. Duruma göre. Ne şanslıyım be. Hep yeşil yanıyor. What a şans. Oh. Wow. Rubleye bakalım nerede. Oo. Ruble neredeyse çapraza düşmüş. Tabii ruble çapraza düşmez de zincir çapraza düşüyor. Küçük ruble büyük ayna kolda kalınca döneceğim ben ona göre. I'm gonna hold you just for a while. Die with a smile. Açımız nasıl bu arada? Biraz yeri çekeyim. Gidon çıkıyor olabilir. Ziyanı yok çıksın. Ben bu kallerimin ayarlarının canına yanayım. Hop ya.
Bu arada Bahadır'ın yanına uğrayıp yağ sıktırsam iyi olur ya. Buradan geçerim ben ya. Bence geçerim. Gayet geniş. Bak geçiyor. Hayvan gibi geniş. En son buradan geçerken pazartesi akşamı 130 kilometreyi bitirmiştim. 150'ye doğru sürüyordum. Bu pazartesi ne yapacağım çok merak ediyorum. Tamamen uyku durumuma bakar. I'm gonna hold you just for a while. Oo, aynalı cam. Fena. Çok fena. Çiçek, çiçek. Sağ taraftayım. Şimdi soluma kıracağım. Arkamdan gelen vardır. Can kurtaran bakışı atıp soluma kırana kadar sağındayım derim. O dikkat etsin. Ben zaten dikkat ediyorum.
Ne bir laf söyledim ben de.
Çarşaf, çarşaf. Marmaris Sea Today çarşaf. <laughs>
Onun yazıcısıyla konuştum. Dedim böyle böyle abi dedim işte kilitlediler bize. Dedi. Oğlum
Bir fotoğraf çekelim şimdi. Take a picture time. Kameranın %70 şarjı var. <clears throat> Yanıma bir tane yedek batarya aldım. Zaten sürüş çok uzun sürmeyecek. En fazla 2 saat. O yüzden bataryalar işini görüyor. <clears throat> I'm gonna hold you. Deniz güzel ama dibi gözüküyor. Kirletilmediği için muhtemelen henüz. <clears throat> Bu yaz buralar bayağı bir şenlenecek gibi ya. Bakalım hayırlısı. <clears throat> Ulan sol ayağımın kalinde de, sağ ayağımın kalinde de. Ayarsızlık var ya, bakalım. Oynayayım icap ederse. Martı mı onlar? Suyun üstünde duranlar. Evet. Hayırlı sabahlar, kolay gelsin. Nasılsın? I'm gonna hold you just for a while. Bizim oğlan gene dağıtıyor. <coughs> Dağıtıyor da şey oldu ha. Çıkmış öyle savuruyor gibi. <laughs> Güzel ya. Şöyle akıllıca bir şey yaptım. Sabah kalkınca hemen ayaküstü bir çay, bir paskalya. 10 dakikada yedim. Beslenme işini halledince sürüş daha rahat geçiyor. Sosyalleşin bakalım. Günaydın kardeş. <laughs> Saat kaç? Saat 11.10 var. Bak köpecik. Öyle manyak manyak. Atlama önüme. <coughs> Gerçi yavaş gidiyorum ya. İstediğin gibi takıl lan. I'm gonna hold you just for a while. Benim boğazda bir şişkinlik hissim var. Bana mı öyle geliyor? Öyleyse fena.
Boğazda şişkinlik hissi demek ne demek? Kötü. Psikolojiktir o ya. Yoktur aslında öyle bir şey. Bence yoktur yani. Allah'ım inanamıyorum. Bu kıyıda bir tane gemi var. Sadece bir tane. Yazın nasıl şenlenecek buralar. Piu. I'm gonna hold you just for a while. Die with a smile. Çarşaf gibi be. Abi, hakikaten başka bir görüntü var burada. Bunu size göstermem lazım ya. Böyle bir yere yetişme kaygısı olmadan keyfe keder sürmeyi cidden özlemişim. Her seferinde performanslı, belli bir saat üzerinde bir yere gidip gelmek bana göre değil ya. Benim bisiklet alışkanlığım bu. Çıkacağım. Hiçbir yere yetişme derdim olmadan sakin sakin takılacağım. Fotoğrafımızı da çektik. Hatta fotoğraflarımızı da çektik. I'm gonna hold you just for a while. Var mı gelen giden yok. Kolay gelsin. Die with a smile. Canınızı yiyeyim. I'm gonna hold you just for a while. Die with a smile. So nice. If you want to one day if you want to ride together.
You can ride bike. Çocuğum ne yapıyorsun sen ya? Motor mu? Dayım klasik Stanley'ini almış. Battal Stanley.
Gene ben de çok aç.
Ha, burada bu keyif yapılır işte. Çünkü ben de yaptım aynı keyfi. Marmaris'te çektiğim ilk timelapse nerede derseniz burada. 22 Mart 2000, 2022 Mart 2000 olmalı. 20 Mart 2000 ne 2000 ya? 20 Mart 2020 benim Marmaris'e girdiğim ilk tarih akşamı. İlk adım attığım tarih. 20 Mart 2020 çünkü timelapse'lerinden biliyorum. Sonrasında ne oldu? Oteldeydik. Açılış destektik ekip olarak.